Onlar da dönüştü. Oradaki rakamları da alalım hemen. altı yüz altmış altı yazıyor. Üçü de aynı şeye dönüşmüş.
Aha Kerem komiser baksana yerde soru işareti ve eşittir de var. Sembolleri de alalım, lazım olur.
Tamam tamam, sırayla şunları şöyle toplayalım da. Tıpkı bir balık avlarmış gibi. Şunu da aldık. Evet, sıra bunlarda. Evet, bunları da attım kasaya. Acaba başka var mı? Başka dönüşen varsa onları da toplayalım.
Kerem komiserim bence başka yok. Burada duralım.
Ya bu okul canavarı nerede? Hala karşımıza çıkmadı.
O yüzden duralım dedim zaten. Karşımıza bir anda çıkabilir.
O zaman biz Baldi öğretmenin yanına gidelim. Baldi öğretmen artık şu okul canavarına sorular sorsun.
Nerede kaldı bu Kerem ve Efekan? Hala gelmediler. Eyvah, okul canavarı. Nerede kaldınız Kerem? Yine bana sorular soracak.
Baldi öğretmen geldik.
Nerede kaldınız siz? Şimdi bana sorular soracak.